Kızım neredesin sen ya? Ben seni göremiyorum ki. Çıksana ortaya.
Ay ne yaygara kopardın. Ne yaygara kopardın. Geldim işte. Buradayım. Hayır, zaten hiç gitmeye de niyetim yok.
Gidemezsin tabii. Önce hesap vereceksin. Ne yaptığını zannediyorsun sen? O küçük aklınla bana oyun mu oynuyorsun? Neydi o Arzu'nun yanındaki havalar, tavırlar filan?
Vallahi anam ben de senin gibi yolumu bulmaya çalışıyorum. Hazır yağlı kapıyı bulmuşken şu cep cihazımı dolduruvereyim. Ee, böyle kısmet insanın ayağına kırk yılda bir geliyor biliyorsun.
Saçma saçma konuşma. Her şeyi berbat edeceksin. Bana bak. Hemen Arzu'yu arıyorsun. Diyorsun ki ben size yardım etmeye karar verdim, tamam.
Ha. Ya aramazsam? Ha? Hadi aramadın. Ne yapacaksın? Polise mi şikayet edeceksin? Ay et ne olur. Git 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 git. Hemen et. Ben de polise senin bu kurduğun tezgahları bir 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 anlatayım. Hadi aa, arasana.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Vallahi ben de senin gibi yolumu bulmaya çalışıyorum cicim. Bu Arzu denen kadın bayağı zengin demek ki. E oğlunu da kızdan kurtarmak için kesenin ağzını açacak. E ben de diyorum ki büyük ikramiye dururken neden amortinen yetineyim?
İyi de biz seninle anlaştık. Söylediklerimi yapacaktın.
E, o Arzu'yu görmeden önceydi. Şimdi işler değişti.
Peki. Ne kadar istiyorsun söyle.
E, anlaştığımızın iki katı.
Ne?
Evet, hemen.
Sen delirdin mi? Ben nereden bulayım o kadar parayı?
Vallahi o da senin problemin be güzelim. Parayı buldun buldun. Yoksa beni unut.
Bittim ben. Bittim. Mahvoldum. Arzucuğum, hayırdır? Kötü bir şey yok değil mi?
Daha ne olsun Esin? Ben düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Ben nasıl kurtaracağım Emre'yi bu Zeynep'in pençesinden?
Dur canım, hemen öyle karalar bağlama. Tabii ki Emre'yi Zeynep'in eline bırakacak değiliz. Kafa kafaya verip bir çaresini bulacağız biz seninle.
Nasıl bulacağız Esin? Yeliz denen o kızdan umutluydum ama baksana o da konuşmuyor.
Kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum.
Ay vallahi bilmiyorum ama bir şekilde Yeliz'i ikna edeceğiz. Yani Emre'ye bu Zeynep denen kızın gerçek yüzünü gösterecek o.
Esin, bir bardak su getirecektin ya, ne oldu?
Tamam geliyorum. Vedat çağırıyor şimdi, huysuzlanmasın. Sonra konuşuruz, tamam mı? Bana bak, hiçbir şey için canını sıkmıyorsun. Tamam? Hadi bay bay.
Seninle yemek yemeyi özlemişim kerata. Bunu sık sık yapalım.
Yapalım yapalım da patron bozulmasın sonra.
Bozulmaz. Aksine memnun olur. Bir dahaki sefere onu da çağırırız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım.
E, siz birlikte miydiniz? Ben yemeğe çıkacağım deyince iş yemeği falan sandım.
Hayo. E, oğlumla birlikte yemek yedik. Bir nevi iş yemeği. Yani hayırlı bir iş.
Hayırlı bir iş.
Yani bilmiyormuş gibi davranıyorsun. Zeynep'le tanıştın, niye söylemedin bana?
Zeynep mi?
Zeynep ya, Allah'tan oğlum senin gibi ketum değil. Getirdi Zeynep'le tanıştırdı beni. Ben Zeynep'i çok beğendim. Zeynep çok tatlı, çok kibar bir kız. İyi bir aile terbiyesi aldığı her halinden belli. Ben çok beğendim doğrusu.
Kuş gibi hafifledim valla. Arzu teyze öyle suratı asık görünce ben de kafamda neler kurdum neler.
Hasta olduğu için öyleymiş yani. O soğuk tavrının seninle bir ilgisi yokmuş.
Yok canım. Kadıncağız canıyla uğraşırken ben de oturmuş neler düşünmüşüm. E şöyle güzel köpüklü bir kahve yapayım da anne kız içelim. Hı?
Kızımın elinden bir kahveye hayır demem. Ee, şimdi nasılmış peki Arzu Hanım?
Çok şükür iyiymiş anneciğim. Yani Emre de ben de o kadar rahatladık ki.
Canım kızım benim. Seni böyle mutlu görmek o kadar güzel ki.
Çok mutluyum annem ya.
Hadi hadi. Şu kahveleri yap da içelim.
Tamam hadi otur sen.
Esin şu salatayı uzatsana. Esin.
Al babacığım.
Evet, öyle uzatacak da.
Zeynep'le annesi sevgi yumağı oldular. Burada düğün havası esiyor, haberin olsun. Parayı bir an önce ayarlasan iyi edersin. Yoksa planın patlamak üzere.
Ne oldu ya? Kötü haber mi?
Sen öyle orada durup beni mi seyrediyorsun Vedat? Yok bir şey. Ya resmen boğazıma dizdin ya lokmamı. Bir huzur ver, huzur.
Ben ne dedim şimdi ya? Hı? Ne dedim ben? İlgilensen kabahat, ilgilenmesen kabahat. Ben anlamadım ki ne yapacağımı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.